Bir anda bizi kesebilirler. Aha, birisi kesti. <laughs> Rapor rapor. Evet, artık belediye başkanı da olduk.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Dostlar, başkan asla korumasız gezmez. Biz de oyunda kendimize safe olacak arkadaşlar bulmalıyız. Bir yandan da bombayı tutmaya çalışıyorum derken ha iyi, aşağıyı tuttular. Şöyle grup şekilde gitmek istiyorum yoksa bir anda bizi kesebilirler. Aha, birisi kesti. <laughs> Rapor rapor. <laughs> O kesinlikle beni öldürecekti bak, kesinlikle. Arkadaşlar bombadan tam çıktık. Aşağı doğru ilerlerken üç numara gözümün önünde iki numarayı kesti. üç numarayı oylayabiliriz.
üç numara bence de vampir. Onu oylayalım zaten.
Bak şimdi kimliğimi söyleyeceğim, vampirler beni vuracak. Yani ben şerefim, vampir değilim.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Kanka beraber gezmemiz gerekiyor. Az kişi kaldı, ölmeyelim.
Tamam gel.
on iki numaraya dikkat et. Birazcık şüpheli davranıyor çünkü o.
Şimdi bakarız kimseyi öldürmüş mü diye. Aha.
on iki numara yalan söylüyordu. Ben acil tedavi odası lokanta arasındaydım.
Neredeydim ben? Saçma.
Tövbe estağfirullah.
Ya vay arkadaş ya. <laughs> Gittik de Joker eledik abi.
Joker'miş lan.